Enflasyon vatandaşı ne kadar etkiliyor?
Abi vallahi enflasyonu bilmiyorum. Enflasyonla işim de olmaz. İnşaat işçisiyiz. Yerimiz yandı abi. Halimizi duyurmak istiyoruz abi. Yerimiz yandı.
Nasıl yandı?
Vallahi elektrikten atmıştı abi. Şantiye koğuştan elektrikten atmıştı bizim odaya abi.
Evet.
Aa, 2 gündür bu durumdayız abi. Her şeyimiz yandı, burada kaldık abi.
Neresi olduğunu söyle. Yetkililer yardımda bulunur belki.
Ya onlar da uğraşıyorlar da Kepez Şehir Hastanesi'ndeyiz. Yani yardımcı oluyorlar az çok. Para mara elbise melbise halledeceklerini söylüyorlar abi.
Hadi inşallah olur.
İnşallah olur abi.
Allah yardımcınız olsun.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
Abi ne diyorsun? Enflasyonda dünyada birinci çıkmışız yükseklikte.
Tamam, bir şey demem.
Ne diyorsun sence, yüksek mi?
Yok, çok aşağıda. <laughs> Ya bunu sen de biliyorsun ya. Konuşturma beni.
Gel.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi abicim enfeksiyon diyorsunuz. Enfeksiyonda ben Türkiye...
Enfeksiyon değil, enflasyon.
Tamam, her neyse abicim. Kendi ülkemizde biz kendimizi misafir hissediyoruz.
Mülteciyiz baba biz kendi ülkemizde.
Mülteciyiz. Evet, dediği gibi şimdi esnafı yabancı, emlakçısı yabancı. O bu yabancı, bu yabancı. 8500 lira şu anda asgari ücret ama ben gidiyorum marketten 200 lira harcıyorum, 3 parça alıyorum. Pazara giriyorum. Pazardan boş dönüyorum.
Etini, sütünü, balını alabiliyor musun?
Alamıyorum. Bir yağ olmuş 20 lira abi. Bak bir yağ olmuş 20 lira. Ve onu da geçtim.
Ne olmuş?
Bir yağ olmuş sıvı yağ.
Ha ya.
Tabii ki şu anda ben zeytinyağı alamıyorum. Zeytinyağı alamıyorum. Evime ekmek götüremiyorum. Ekmek olmuş 6 lira. Ev kiraları olmuş 7000 aşağıdan yok. Ben 8500'e çalışan bir insanım.
Bekar mısın?
Bekarım ben, evlilik düşünüyorum. Ben bu yaşamaların arasında ben nasıl evleneceğim?
Nasıl evlenirsin? Kız tarafı dedi sana hadi bakalım bir ev al.
Nasıl evleneyim? Ya abicim ev almayı geçtim. Ben bunun beyaz eşyasına, mobilyasına, ondan sonra ne bileyim şununa bununa. Hadi karşı taraf bana dedi ki altın alacak. Ben nasıl altın alayım abi? Yani şu anda ben yabancılar rahatsız etsin diye ben bu ülkeyi terk etmeyi düşünüyorum. Ben Türk vatandaşıyım abi, ne mutlu Türk'üm diyene yani. Ama ben bu şartlar altında biraz şikayetçiyim yani.
Çare ne? Nasıl düzeliriz peki?
Abi ekonomi, ekonomi abi, ekonomi, ekonomi.
Kim gelirse düzeltir ya da.
Bak Tayyip babamız tamam, ona bir şey demiyoruz baba. Artık Tayyip diyoruz, Tayyip babamız diyoruz. Vallahi artık ne oluyorsa olsun beni hiç ilgilendirmez. Ama bana diyor ki, bak ben bir video izledim. Bana diyor ki yağ alıyorsan, ekmek alıyorsan bana oy vereceksin. 8500 lira yaptım. Peki 8500 lira yaptın. Hangi vatandaş memnun bakalım? Bir söylesin, kirada oturan insanlar çok burada. Kirada oturanlar çok. 1+1 olmuş şu anda 5000'den aşağı yok. 1+1. Ben şimdi evlendim, evimi kira. Ev alamıyorum. En kötü ev 2 milyon olmuş.
Şimdi ben evimi tuttum. Ben 1+1'e girdim. Ben nasıl gireceğim abi? 8500'e çalışıyorum. Bunun 6000 lirası kira desem. 2000 lira elektrik su faturası geliyor. Ben bir ay nasıl geçim sağlayacağım abi? Ben bu şartlarda nasıl evleneyim? Hani ülkemizde Suriyelisi çok. Afganlısı çok. Ondan sonra örnek vereyim. Pakistanlısı çok abicim. Rusu çok. Her şey çok abi. Ben aha bak gir. Aha şuradaki dükkana gir abi. Rus. Aşağıya gidiyorum. Suriyeli adam dükkan açmış. Sözde Suriyeliler işte yok şudur garibandır maribandır. Ya abicim öncelikle Türk vatandaşına yapsınlar. Sosyale gidiyoruz. Yardım istiyoruz. Sana yok. Yabancı biri geliyor. Ben mağdurum diyor. Ona maaşını bağlıyorlar. Erzağını veriyorlar. Kömürünü, suyunu, her şeyini veriyorlar abi. Şimdi senin dediğin gibi bu Türkiye'de adalet nerede? Adalet istiyoruz biz. Buradan da yetkilere sesleniyorum. Lütfen adalet yerini bulsun.
Eyvallah.
Adalet yerini bulsun abicim. Teşekkür ediyorum.
Abi sen ne diyorsun?
Yayınlanıyor. Ben bir şey demiyorum abi.
Sen ne diyorsun?
Ben de
Gel abi gel.
Köpeğe bağla durmaz.
Şöyle konuşayım hemen sana.
3,5 milyon maaş alan, bak 3,5 milyon maaş alıyorum. 4 milyon kira veriyorum. Bak 3,5 şimdiye kadar 3.
Sen 3500 alıyorsun.
Ha, daha 5500'ü almamışım.
Evet.
3500 lira maaş alıyorum, 4000 lira kira veriyorum. Ben nasıl geçineyim?
Şimdi 5500 oldu.
5500 oldu, kirada 4,5 olur.
Evet.
Nasıl yani bir insan ha 500 bin lirayla, yani bu resmen alay ediyor ha. Bu resmen emekliler.
Çadırda yat. Çadırda yat.
Ya çadırda gideyim ne? Ben şimdi çadır buraya kurarsam zabita gelir tutar beni atar. Nereye gideyim ya? Gidip dağın başında mı kalayım? Yani bir emekli ölmüş ya. Vallahi biz bir kahveye gidip bir çay içemiyoruz. Bir çay abi bir çay 5 milyon ya. Gidip 3 tane 4 tane çay içsem 20 milyon ya. Ben nereden getireyim ya? Böyle iş olur mu ya?
Nasıl olacak abi, çare ne?
Nasıl olur? Ne zaman giderse ancak o zaman olur. Başka da çare yok.
Gençler gelin.
Kim veriyorsa o düşünsün.
Gelin.
Verenler düşünsün yani. Ben vermem.
Ya sen bekliyordun. Sen ne diyorsun kardeşim?
Dayı ben bir şey demiyorum. Benim kollarımı görüyorsun. Komple kesik. Beni hiçbir iş yeri almıyor. Almıyor.
Neden?
Dayı görmüyor mu kolları? Bu yüzden almıyorlar. Yani dış görünüşten.
Delikanlı adamsın.
Almıyorlar baba, almıyorlar.
Dış görünüşte.
Aynen öyle. Suriyeliler burada ne güzel hayat sürüyor. Bizim anamızı affedersin. Tamam mı? Ya dayı çok doluyum. Yani konuşsam harbi çok sıkıntı olur. Ben konuşmayayım o yüzden. Ne diyeyim? Anamızı abi.
Araba piyasaları olmuş şu anda.
Ben kendi ülkemde abi mülteciyim. Ben böyle bir hayat istemiyorum. Yanlış mıyım?
15 yere gittim iş yerine. Veriyorum, veriyorum, veriyorum. Hiçbiri almıyor beni. E ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Beni hiçbir iş yeri almıyor. Ne yapacağım ben? Doğru mu?
Bir kıyafet alıyoruz abicim. Bir kıyafet alıyoruz. Şu anda şu giydiğimiz pantolonlar yemin ediyorum 700 liradan aşağı, bak 700 liradan aşağı pantolon yok. Millet ne giyecek? Ne giyecek ya millet?
Suriyeliler, bak dayı Kepez'e git. Suriyeliler hep açmış dükkanı. Suriyeliler. Onlara yardım ediyorsun da. Senin kendi halkın aç. Doğru mu? Açız ya, açız. Aç. Şerefsizlere verdim vatandaşlığı. Adamlar dükkanını açtı. Biz aç aç geziyoruz. Hiçbir iş yeri almıyor bizi. Niye böyle oluyor?
Kullandığı telefonu biz kullanamıyoruz. Suriyelinin kullandığı telefonu biz kullanamıyoruz. Abi benim kullandığım telefon abi.
Dayı biz Suriyeliyiz.
Bak bir kamerası var. Adamlarda 5 tane kamera var. Adamlar 14 Pro kullanıyor. 14 Pro kullanıyor. 14 Pro'da 50.000 TL.
Onlar Türk, biz Suriyeliyiz. Benim sözüm bu kadar. Eğer abi gören olursa da yardımcı olsun.
Yani şunu da söyleyeyim.
Versinler bana bir iş. Özellikle söylüyorum. Almıyorlar baba. Hiçbir iş yeri almıyor. Yardımcı olsunlar.
Eyvallah.
Elin affedersin gidip vatandaşlığı verip dükkan açtırıyor. Kendi halkı burada aç aç geziyor. Niye böyle oluyor?
Önce oy istiyorlarsa önce bu Türkiye'ye bir düzen sokacaklar, ondan sonra.
Ben oy moy vermem. Ben vermem oyumu. Vermem dayı, vermem. Şimdi bizim halk abi koyun. Bir önden gittim, hepsi arkasından gidiyor. Lan açın gözünüzü, açın açın açın. Açsınız, geziyorsunuz boş boş, pardon dayı. Boş boş geziyorsunuz, açsınız. Ya bir kendinize gelin ya.
Şu anda abi doğru.
Bir kendinize gelin.
Şu anda var ya, şuraya bir yabancı uyruk gelsin, bir savaş çıksın. De ki hadi bakalım savaşa gönder, gitmez abi. Yine olacak.
İlk o gider.
Giden yine biz gideceğiz abi. Vatanımızı savunmak için.
İyi de adam zaten kendi ülkesini savunmamış, savaştan kaçmış. Burayı mı savunacak?
Savaştan kaçan
Ha, burayı da savunmaz abi. Onun için Türkiye'miz ne yapıyor abi? Biz devlet olarak bunlara yardım sağlıyoruz. Niye sağlıyor abi? Kendi adamımıza bakalım bir ya. Önce bir kendi adamımızı tutalım ya.
vatan demek, vatan demek namus demek, doğru mu? Ben öyle bilirim. Benim vatanım benim namusum. Elin piçi oradan kaçıp geliyor bura. 3 gün sonra burada bir şey olsa hiçbir şey yapmaz. Herkesi alıyor. Allah korusun biz burada bir şey yaşasak hiç kimse bizi almaz. Sen niye sokuyorsun o kadar Suriyeli'yi buraya? 3 milyon 5 milyon.
Zaten biz de gitmeyiz.
Hı? Biz gitmeyiz zaten.
Biz de gitmeyiz.
Biz gitmeyiz.
Topraklarımızı bırakıp gidemeyiz. Çünkü biz gururluyuz. Biz Türk vatandaşıyız abi. Türkiye dediğin topraklarını satıp gitmez. Biz son kanımızın son damlasına kadar da olsa savaşırız. İsterse silahımız olmasın, biz taşlarla yine alırız. Dedelerimiz almış ha burayı. Dedelerimiz almış. Biz yine taşlarla, sopalarla savaşırız, yine alırız biz burayı.
Ben Suriyeli gördüm mü? Ben Suriyeli gördüm mü döverim. Benim gıcıma gidiyor.
Dövme canım.
Çıksın karşıma bir tane bana desin ki hadi. Kim var?
O da çare değil.
Dayı ayar oluyorum, gıcık oluyorum, bunalıyorum, daralıyorum. Ben kendi ülkemde.
Şimdi adamın suçu aslında şöyle düşünmek lazım. Sen şöyle düşün mesela.
Bak tutar mısın bir?
Kapılar açılmış, adam gelmiş.
Evet. Gelmiş.
Sen kapıyı açarsan adam gelir.
Ben de diyorum açma, niye açıyorsun? Niye açıyorsun?
Gelende suç yok aslında. Açarsan gelir yani adam.
Vatanını satmasın.
Adam gelir.
Namuslu kendisi geliyor, bacısı orada. Anası orada. Hepsi orada geliyor burada yavşak burada çalışıyor. Niye?
Ben var ya abi.
Tamam haklısın da dövmek, vurmak o da çare değil.
Dayı, dolduk, dolduk. Anam dolduk, dolduk. Hani var ya böyle haykıracağım sinirden.
Bak abi ben askerliğimi Dağ komandosu olarak Van Başkale'de yapmış bir insanım İran sınırında.
Vallahi haykıracağım ya.
Bize 150 tane mülteci geçiyordu. Komutanlar diyordu ki bırakın geçsin. Ya ne demek geçsin ya? 150 tane mülteci abi. Bunlar 150-150 geçe geçe en son 200-250 oldu. Ondan sonra ne oldu? Türkiye'ye mülteci girdi. Mülteci girdi. E şimdi abi söylüyorum ben sana ya. Biz istemiyoruz. Hangi birimiz memnun ya bu insanlardan? Abicim Suriyelilere kapımızı açtık. Rus'una açtık.
Afgan'a.
Aynen abi.
Afgan'a.
Afganlar abi hepsini açtık ya. Şu anda ben var ya Antalya olarak, ben Türkiye olarak hayırsever kurumu olmuşu Türkiye. Hani önüne gelene kapımız açık diyor. Yapmasın abi, önce bir kendi Türk vatandaşını bir düşünsün ya. İşe girsek giremiyoruz. Bir şey yapsak yapamıyoruz. Şu anda çarşıdayız, tamam şuradan bir şey almaya kalksak alamıyoruz. Diyorlar ki abi sigara içen insanız.
Ekonomi yok.
Sigara olmuş abi 34 lira 35 lira en ucuz sigara.
Senin sağlığını düşünüyorlar.
Ya abi bak Neşet Ertaş ne demiş biliyor musun?
He. Ya dayı sağlık kimin umurunda ya?
Bak.
Adamlar parasına bakıyor.
Garibanın bir cuvarası var dedi.
He, garibanın bir cuharası var. Garibanın çünkü bak yükü var, derdi var, tasası var. Gariban adam başka ne yapsın abi?
Onu da içmesek avradı döveriz diyor.
Kara kara düşünüyor abi adam.
Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim? Türk vatandaşlığı 400 bin dolara satılıyor. Çin çok güçlü bir ülke. Dünyanın en zengin ülkelerinden biri.
Evet.
10 milyon tane Çinliye 400 bin dolar verse, Türkiye'ye git dese, vatandaşlık al dese, geldiler aldılar. Antalya, İzmir, Diyarbakır, Urfa, Şırnak fark etmiyor. Demek ki Çin bizim ekonomimize, siyasi görüşümüze, her şeyimize etki edebilecek. Adamın burada 10 milyon oyu var. Kendine gelir burada devlet de kurar. Yani ya hani bunu düşünelim ya.
Belediye başkanı da seçer.
Ülke yani sattılar resmen. Para hesabı da burada, parasını veren alır abi. Hani neyi konuşuyoruz? Hani anlamam abi.
Seçimden sonra göreceğiniz dayı. Herkes bak seçim beklesin ne olacak? Gözünü açsın.
Ne olacak?
Dayı gözünü herkes açsın. Herkes gözünü açsın da bir kendinize gelin bir. Herkes koyun. Bir önden gitti mi hepsi arkasından gidiyor. Ulan açın bir gözünüzü ya. Ya saf mısınız? Yanlış mıyım dayı? Açın açın gözünüzü. Bunlar koyun gibi böyle gidiyor. Lan nereye gidiyor? Açsın lan. Aç geziyorum burada. Cebinde 5 lira para yok. Gelmişsin ekonomi konuşuyorsun. 10 gün önce adam bir yaşlı dayı benden 5 lira istedi dayı. Verdim ekmek parası. Aradan bir gün sonra aynı böyle var. Bir tane daha var arkadaş. Ona gelmiş diyor ki Ekonomi çok iyi. Ulan yavşak, sen benden 5 lira almadın mı? Sen neyin ekonomisinden konuşuyorsun? He? Sen git ondan bundan para istiyor. Gelmiş ekonomi çok iyi, ekonomi çok iyi. Lan toş. Neyin ekonomisi iyi? Ondan bundan dileniyorsun, para dileniyorsun. Gelmiş ekonomi konuşuyorsun. Fikri olmayan da konuşuyor, fikri olan da konuşuyor, koyunlar da konuşuyor. Hepsi konuşuyor. Ben karşıyım dayı, herkes gözünü açsın. Herkes lütfen Allah için gözünü açsın, gözünü açsın. Koyun olmaktan bir çıkın. Açın gözü. Ekonomi çok kötü. Cebinde 5 lira parası yok. Gelmiş burada ekonomi konuşuyor. Lan sen kimsin? He? Açsın aç ama ondan bundan para istiyorsun sen.
Senden 5 lira aldı, ertesi gün ekonomi iyi mi?
Çok iyi diyor. Ulan yavşak, sen benden para istedin 5 lira. Bir gün sonra ekonomi çok iyi diyor. Götoş. Ya dayı dediğim gibi fikri olan da konuşuyor, olmayan da konuşuyor. Gözünüzü açın, açın. Herkes gözünü açsın. Artık bir kendinize gelin bir. Açsınız ya, aç millet, aç. Aç dayı millet. Gözünüzü açın. Tekrar tekrar söylüyorum. Gözünüzü açın, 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 açın. Bu adam anamız lafın meclisten dışarı. Doğru mu? Kendinize gelin. Bir de diyorum benim kollarım kesik komple, bacaklarım, göğsüm möğsüm. İş versinler bana. Beni iş yere almıyor. Almıyor baba. Hadi bana yardımcı olsun.
Söyle adını soyadını.
İsmim Tolga Emektar. Herkes duysun. Elin Suriyelisi, elin Suriyelisi burada rahat yaşıyor, kral yaşıyor.
Bir saniye.
Ben kendi ülkemde aç geziyorum. Ben niye aç geziyorum? O niye kral gibi geziyor?
Abi bir şey söyleyebilir miyim ben de? Abi ben buradan AK Parti, CHP'ye seslenmiyorum. Ben buradan bir şey söylemek istiyorum sadece. Abi iktidara kim gelirse şu Suriyelileri bizim başımızdan değilsinler. Ben Konyaaltı'nda çalışıyorum abi.
İnşallah.
Konyaaltı'nda bir yerde çalışıyorum. Sana yemin ediyorum abi çıkıyorum tamam mı? Sahil boyundan bak yürüyerek buraya dershaneme kadar geliyorum. Yürüyerek geliyorum. Abi Suriyeli orada elin Rus'una bakıyor, Türk'üne bakıyor.
Nargilesini içiyor.
Nargilesini içiyor tamam mı abi? Almış eline birasını. Lafta Müslüman bak. Lafta Müslüman. Müslüman adam niye bira içiyor abi? Bana bunu bir açıklasınlar. Orada abi içsin, ben ona bir şey demiyorum. Orada geziyor. Abi orada geziyor, içiyorlar, geziyorlar. Tamam onlara da lafım yok. Onlara da bir şey demiyorum. Ama abi orada gidiyorlar milletin karısına kızına sarkıyorlar, şey yapıyorlar. Geçen gün o yüzden Konyaaltı'nda kavga çıktı. Kim gördü, kim görmedi bilmiyorum. Ama birbirlerini yediler abi.
Elin Suriyeli.
15 yaş.
Kim yedi?
Abi 15 3 Suriye aynen abi 15-16 yaşındaki Suriyeliler.
Suriyeliler mi yedi birbirini? Ayırmasaydınız.
Abi ne ayıracağız? Birbirlerini yesin dedik. Polisler geldi bizi dövdü.
Yemin ederim
Bizi diyor ki niye ayırıyorsunuz? Ayırmıyorsunuz diyor bize.
ben söylüyorum, ben gördüğümü döverim. Ben gıcığım. Laf eden olursa yine buradayım. Ben gıcığım. Elin yavşağı gidiyor. Arkadaşın dediği gibi sahilde yakmış nargilesini. Affedersin, milletin götüne başına bakıyor. Lan sen kimsin? He götoş. Gitmiş namusunu vermiş gelmiş bura. Anası bacısı orada. Kendi burada sefa sürüyor. Ben yine diyorum dayı.
İş versinler. Doldum, çok doldum. İş vermiyorlar. Vermiyorlar.
İnşallah olur.
İnşallah abi. Ya sen duyur.
İnşallah kardeşimize yardımcı olsunlar.
Yardımcı olsunlar. Dolduk dayı, bıktık, dolduk.
6 bin lira maaş alıyorum. Bak bana verdi bu sene %30. %30. Altıyla çarparsın 1800 alacağım. Anladın mı? Bana %30 zam verdi. Aldığım bir her şeye %150, %200 zam vuruyor. Bana %30 verdiğin zaman benden 200 aldığın zaman ya ben bunu vire çekeceğim demektir ya. Ben bunu vire çekeceğim. Bana %30 vermişsen, vurmuş, vermişsen o bir malıma da alacağıma da %10 vur, %15 vur. Bunlar eskiden böyleydi. Bunun için hür yaşı abi alabiliyorduk eskiden.
Geçen sene şeker ne kadardı kilo?
Abi geçen sene şekeri aldım 27 liraya bak. Evime gitmeyeyim 27. 5 kilo, 5 kilo.
5 kilo.
Bu sene 150 lira dayı. 150 lira, 27 lira, 150 lira. Bunun hesabını yapamıyor muyum?
Arif. Bir dakika dayım.
Gel sana istatistik çıkaracağım.
Ben onlara da söyleyeceğim. Ha buraya geldiği zaman onlar da ben.
Dayım bir dakika. Bir dakika. Bir dakika şimdi. Bunun çözümü bu. Eğer yapmazsanız bunu insan değilsiniz. Bak o gün siyasetçiler geldi. Hangi parti olduğunu bilmiyorum.
Abi kim olursa olsun.
Bak bir dakika.
Tamam.
TikTok'ta bugün paylaştım kendim. Ben camdan baktım. Şerefsizim dedim. Bir adım daha atarsanız kettle'da sıcak su var. Başınıza dökmeyen şerefsizdir dedim. Bak eşek çekme zamanında, öküz tarla zamanında, seçmen seçim zamanında kıymete biniyor. Gelirseniz sizi yakarım dedim. Gelmeyin, kapıma gelmeyin.
Onu söyle.
Bir dakika. Kapınıza geleni kovacaksınız. Onların haddini bildireceksiniz. Mecliste haşlamayı 10 liraya yiyeceksin. Bana burada etin kilosunu 200 liraya yediremezsin. Biz nerede hata yaptık biliyor musunuz? Açık bana bir dakika, bir dakika.
Çok hata yaptık.
25 kuruşa, 25 kuruşa poşet yapıldığı zaman sadece ben bunu anlatmak istiyorum. Bir Kürt, bir Ermeni ve bir Türk, bir Türk'ün bahçesine girmiş. Türk gelmiş. Önce Kürt'ten başlamış. Ulan sen kimsin benim bahçeme giriyorsun? Dövmüş onu. Sonra Ermeni'ye gitmiş. Ulan sen kimsin benim tarlama giriyorsun? Onu da dövmüş. Sonra sıra Türk'e gelmiş. Oğlum sen benim kanımdansın. Aynı sen nasıl girdin? Üçünü dövüyor. Sonra adam gidiyor. Üçü de düşünüyor. Ulan diyor bu nasıl bizi üçümüzü dövdü de böyle bir kenara attı.
İlk Kürt'ü dövdüklerinde biz sesimizi çıkaracaktık. Selahattin Demirtaş içeri girdiği gün sesimizi çıkarmış olsaydık şimdi bu meydanlarda bunu konuşmaya hiç gerek yoktu.
Doğrudur.
Ha bir dakika.
Doğrudur.
Bir dakika. Şimdi Türk'ün muhalefeti FETÖ'cü, Kürt'ün muhalefeti PKK'lı. Ben ne PKK'lıyım ne de FETÖ'cüyüm. Ben bir vatandaşım, Allah'ın aciz bir kuluyum. Ve eğer bu seçimde de sizden hesap sormazsak nasıl hesap soracağız?
Nasıl
Onlara oy vermeyerek hesap soracağız.
Evet.
Onun rakibi kim? Yunanistan'dan bir rakip gelirse söz Allah sözü o Yunanistan'a vereceğim ama buna vermeyeceğim. Çünkü bize çok çektirdiler. Camiye gidiyorsun cuma günü. Ben şu an abdestliyim, kimse yanlış anlamasın. Cuma'ya gidiyorum abi, korkudan ne zaman reklamla başlayacak diye. Diyor ki işte iyilik yapmayı Allahu Teala Azze ve Celle emretmiştir. Sonra geliyor, evet arkadaşlar filan yerde bizim bir eyvah reklama geldik. Filan yerde bir tane cami yapılıyor. Ona lütfen parasını daha o müezzin, o camiye aşık olan namazı yarıda bırakıp sandığı dışarı koyuyor. Ya bir dakika, oraya gidiyor para topluyor. O gün çocuğu ana sınıfına götürdüm. Benim 5 yaşında çocuğum var. Okula gittim, dedi ki senin burada değil çocuk. Hemen yan tarafta bir yer var. Ana sınıf yapmışlar. Gittim. Dedi 500 lira para. Vallahi dedim 500 lira aylık vermem. Okula gittim 250 lira. Neden bu parayı alıyorsunuz benden? Eğitimi paraya mı çevirdiniz? Diyor ki biz bunları bu elemanları biz dışarıdan aldığımız için devlet kadroya ataması lazım. Camiden de bir an evvel her zaman o günde dedim. Devlet kardeşim bir an evvel dilenciliği bırakacak. 40 lira, 40 bin lira para alan, 10 yerden çift dikiş atan, maaş alanı ben burada onları savunarak birbirimize girmeyelim. Eskiden ne derlerdi? Biri geldiğinde bize kuşağı konuştuğunda, bir genç konuştuğunda bizler ihtiyar, ben de 50 yaşındayım, gelirdik ne derdik? Telefonunuzu çıkar bakalım derdik. Avrupalısı gelecek burada. Bir dakika, Avrupalı'nın emeklisi gelecek burada. Oteller yapıldı, inşaatında biz çalıştık. Oteller biz çalıştık. Her işini biz yaptık. Adam diyor ki Allah'a bin şükürler olsun. Ben hem emekliyim hem çalışıyorum. Ben geçimi sağlıyorum. Niye elin adamı geliyor Avrupa'dan 1000 euro ile geliyor burada geçiniyor da ben niye daha eşek gibi çalışayım? Yani ne farkımız var? Madem emekli ettin, evet, rahat etmek için, torunlarımıza bakmak için. Ha şimdi çocuklar da evlenemiyor. Söyleyeyim. Çocuklar evlenmek istemiyor. Atatürk'ün çıkarmış olduğu yasaları Atatürk'e dinsiz, imansız diyenler Serhoş diyenler bugün onun suç saydığı, mesela zina diyelim, suç saydığı şu an serbest. Müge Anlı ve Esra Erol da bunun göstergesidir. Aşk-ı Memnu'yu seyrettiler. O günde gerçeğini biz zaten o programlarda şu an iki tane insan buluyorlar. İnsanın gururlarıyla oynuyorlar. Bir an evvel o televizyonlar bizim çocuklarımızı eğitmeli. Şimdi 5 yaşındaki çocuk da aldatmanın ne olduğunu biliyor. Onu anlayabiliyor ve ne oluyor? Psikolojikmen de artık evlenmek istemiyorlar. Bir an evvel Esra Erol'u, Müge Anlı'yı bunları kaldıracaklar. Bunların yatacak yeri yok. Bizim örf ve adetlerimizi bitiren bütün yasalara imza attılar. Yani bizim şu an eskiden Mardin'de, ben Mardin'de 7-8 yaşındaydım, yürüyordum. Allah'tan emin olun 70 yaşındaki teyze bizi görünce şöyle duvara dayanırdı. Çünkü erkeğin önden gitmezdi. Çok affedersin, benim orama burama bakmasın diye kenara çekilirdi. Bize o zaman cahil derlerdi. Biz o cahiliyete geri dönmek istiyoruz. Bundan sonra Ecevit'in ağzını böyle anan da onun sürekli derler ya, yağ kuyrukları bilmem ne kuyrukları. O zaman paramız yoktu ama şimdi kardeşim belki yokluk yoktu ama paramız vardı, pardon. Şimdi her şey var. Domuz etinden tut bilmem neyine kadar. Ama alacak gücümüz yok. Güç bize güç önemli. Her taraf çamaşır makinesi olsa ne olur? Her şey buzdolabıyla, çamaşır makinesiyle bitmiyor. Herkes evine bir elma alabilir. Ama gerçekten de şu an çocuklar yeterince beslenmiyor. Bir an evvel bunun çözümü de bizim evimize gelen siyasetçileri Allah rızası için geldiklerinde ben şöyle bir sözle bitireyim. Bir köyde 15-16 milletvekili bir köye gitmiş, minibüs devrilmiş, hepsini gömmüşler. Sonra jandarma polis gelmiş, demiş ki kardeşim bunların içinde sağ olanı yok muydu? Demiş ki valla bir ikisinde ses geliyordu, inanmadık, onları gömdük gittik dedi. Gömelim gidelim sandığa bunları, Allah'a emanet olun.